Herkese selamlarımı iletiyorum. Analitik Hizmet Çevrimiçi Sistem, GURU.Markets. Öncelikle şirket hakkında kısa bir özet bilgiyle başlayalım. Gerektiğinde duraklatabilirsiniz. Söz konusu şirketin her parametresine daha titizlikle bakmanızı öneririz. Şimdi şirketin güncel temel göstergelerini analiz edeceğiz. Atlassian Corporation, ticker, T E A M. Bu inceleme on yedi Temmuz iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla güncel bilgilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Atlassian Corporation alt kategoriye aittir. Soft Development, analize on üç şirket katılıyor. Bu videonun sonuna doğru alınan kararları görebilirsiniz. Şirketin genel puanı, eksi on üzerinden beş virgül beş puan. Alt kategorinin ortalama puanı sıfır, dört tür. Çok geniş bir açıdan baktığınızda, Amerika Birleşik Devletleri pazarının tamamına baktığınızda, Amerika Birleşik Devletleri borsasının genel ortalama puanının bir virgül sekiz olduğunu görüyoruz. Eksi puana karşı beş virgül beş puan Atlassian Corporation. Bir şirketin hisse senedi fiyatının hareketini karşılaştırmak Atlassian Corporation ve alt kategori hisseleri. Son on iki ayda şirket hisselerinin Atlassian Corporation yüzde beşlik bir değişim gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı yüz yetmiş sekiz, dört. Şirketin piyasa değeri Atlassian Corporation elli virgül on dört milyar dolar değerinde ve alt kategorinin piyasa değeri iki yüz on dokuz milyar dolardır. Şirketin defter değeri sıfır virgül seksen altı milyar dolar olarak tahmin ediliyor. Alt kategorinin defter değeri on üç milyar dolardır. Piyasa paylarını ve bilanço sermayesini karşılaştırdığımızda şunları görüyoruz. Paylaşmak Atlassian Corporation alt kategoride piyasa değeri değerlendirmesi durumunda yüzde yirmi iki virgül sekiz yüz doksan iki. Defter değeri kapitalizasyonu yüzde altı, seksen birdir. Şirketin pazar payı ve bilanço değeri alt kategorisindeki değerlendirmesi, kötü, eksi bir puan. İncelenen kuruluşun mali yükümlülükleri sıfır virgül yedi yüz yetmiş üç milyar dolardır.
Şirket sermayesinin yüzde doksanını borç yükümlülükleri oluşturmaktadır. Şirketin mali yükümlülüklerinin sonucu, geçer, sıfır puan. Şirketin hisse senedi fiyatının kazanç oranı sıfırdır. Alt kategori ortalaması ise seksen nokta bir. Borsada işlem gören hisse senedinin kar, fiyat oranlarının alt kategorideki kuruluşlarla karşılaştırılması sonucu, çok kötü, eksi iki puan. Son on iki aylık kar eksi dört yüz otuz milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki aylık döneme ilişkin ileriye dönük kazancın bin yüz iki milyon dolar olması bekleniyor. Beklenen gelecekteki kar göstergesinin alt kategoriye göre değerlendirilmesi, yeterli, sıfır puan. Şirketin fiyat, gelir oranı on nokta bir'dir. Alt kategori ortalaması dokuz nokta iki'dir. Piyasa fiyatı gelir oranı göstergelerinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması sonucundaki değerlendirme, yeterli, sıfır puan. Son on iki aylık gelirimiz dört bin dokuz yüz altmış milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki aya ilişkin gelecekteki gelir bilinmiyor. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki gelir göstergesinin değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Marjinallik eksi yüzde sekiz virgül yedi, alt kategoride ise ortalama yüzde on bir virgül dört. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre marjinallik değerlendirmesi, yeterli, eksi sıfır virgül beş puan. Şirketin çalışan sayısına göre alt kategorideki payı yüzde sekiz, iki yüz elli iki'dir. Bu da piyasa değeri payından yüzde yüz yetmiş yedi daha az. Kuruluşun çalışan başına düşen piyasa değeri dört bin yüz yirmi dört bin dolardır. Ve alt kategori için bin dört yüz seksen yedi bin dolar. Şirketin çalışan başına piyasa değerinin alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması sonucundaki değerlendirmesi, yeterli, sıfır puan. Bireysel çalışan başına düşen kar miktarı eksi otuz beş virgül üç bin dolardır. Alt kategori ortalaması ise on sekiz virgül altı bin dolar. Şirketin çalışan başına karının alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, tolet, eksi sıfır virgül beş puan. Şirketin çalışan başına düşen geliri dört yüz sekiz bin dolardır.
Alt kategori, yüz altmış iki bin dolar. Şirketin çalışan başına düşen gelir payının alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, Tolet, eksi sıfır virgül beş puan. Satış işlem hacmi yüzde üç virgül dokuz A tekabül ederken, alt kategori ortalaması yüzde dört virgül altı oldu. Gösterge R S I on dört şirket için yüzde kırk birlik bir seviye gösteriyor Atlassian Corporation. Alt kategori için R S I seviyesi on dört, yüzde ellidir. Şirketin gerçek hisse senedi değeri yaklaşık yüz doksan dolardır. Şirket hisseleri için fikir birliği fiyat hedefi yaklaşık iki yüz yetmiş beş dolardır. Sabitlenmiş yorumdaki bağlantıdan sipariş tablosuna geçelim. Sipariş tablosunda bu sezon hisse senedi değerleme referans sisteminin kamuoyunda kabul görmüş tüm kararları yer almaktadır. GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Şirket hisselerinin analizi sonucunda Atlassian Corporation Bilgi ve Referans Sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. Hisse başına yüz doksan virgül kırk beş dolardan açık satış emri. Anlaşmanın açık olmasının sebebi şirketin notunun ve fiyat dinamiklerinin oldukça düşük olmasıdır. Şirketin değerlendirmesi, değerlendirme metodolojisi olan Akim endeksi kullanılarak yapıldı. Kar alma seviyesi yüz yirmi bir nokta elli üç olarak belirlendi. Zarar durdurma seviyesi iki yüz elli dokuz nokta otuz yedi olarak belirlendi. Emir kar alma veya zarar durdurma ile kapatılmazsa. Daha sonra emir, on altı Ağustos iki bin yirmi beşteki işlem seansının sonuçlarına göre otomatik olarak kapatılır. Veya bu tarihten önceki son işlem gününde. Borsa, E P A M, ana satın alma emridir. Ana siparişe ilişkin video kanalda zaten yayınlandı. Herhangi bir emrin, temel veya dengeleme, kapatılması durumunda. Son fiyattan başka bir emir sabitlendi. Sonuna kadar izleyen ve bilgi ve referans sistemini kullanan izleyicilere çok teşekkür ederim GURU.Markets.